Şimdi bir yandan Ağustos ayını artık kapatmak üzereyiz. Bugün son işlem günü Ağustos'un. Yarın otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla piyasalar kapalı. Ağustos yaklaşık yüzde ona yakın bir değer kaybıyla kapatmaya doğru hazırlanıyor Borsa İstanbul ama acaba bundan sonra borsayı neler bekliyor?
Şimdi borsa bir düzeltme yaptı. İşte on bir bin iki yüz on bir bin üç yüz seviyesine geldiğinde e, yaklaşık olarak borsa bist yüz endeksi sene başından bu yana yüzde kırk kırk beş mertebesinde bir değer kazancı söz konusuydu. E, oradan bir düzeltme yaptı. Şu anda sene başından değer kazancı yüzde otuz civarlarına kadar geriledi. Şimdi birkaç etken var. Ee, bir kere yurt dışından etkilenmişti ama yurt dışı toparlarken yukarı doğru toparlamadı. İkincisi bilanço sezonundayız. Bilançoların iyi geldiği söylenemez. Ee, üçüncüsü iç talepte bir yavaşlama bekleniyor. Bunun ne kadar e, etkileyeceği borsayı tam olarak bilinmiyor. Böyle bir durum söz konusu. Bu yüzden de bir satış geldi e, borsaya. Bunun bir miktarda kar satışı düzeltme olarak değerlendirilebilir ama başka etmenler de var. E, şimdiki durum on bin yüz on bin iki yüz seviyesi aşağısında zayıf seyir devam diye düşünebiliriz. Aşağıda dokuz bin üç yüz seviyesinde e, iki yüz günlük hareketli ortalama e, var. Buraya kadar geri çekilmeler olursa kademeli olarak benim için sürpriz olmaz. Ama böyle çok dramatik sert düşüşler de beklemiyorum. Bir miktar daha aşağı doğru bir alan olabilir. E, onda sınırlı olacağını düşünüyorum. Yani dokuz bin üç yüz dört yüz gibi.
Şimdi özellikle sektörel tarafa ilişkin beklentileri de biraz değerlendirelim. Orada işte bankalarla başlayan bir düşüş dalgası sektör geneline yayılmıştı ki bankalarda swap fonlama maliyetleri artarken net faiz marjında bir daralma.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan iki bin yirmi beş enflasyon muhasebesi yılı olacak bankalarda. Bundan sonra hala potansiyel var mı acaba? Nasıl görüyorsunuz bankaları?
Şimdi bankalar tarafına bakacak olursak bankalar uzun bir süre endeksten yüksek bir performans gösterdi. Yani istersek elli iki haftalık bir süre baz alalım, isterseniz sene başından bu yana e, baz alalım. Hızlı bir performans göstermişti bankalar ama Temmuz'dan, Ağustos'tan bu yana durum tersine döndü ve bankalar endeksten negatif olarak ayrışmaya başladı. Bunun da sebebi bilançolar. E, çok iyi bilanço geldiğini pek söyleyemeyiz. Birçok beklenti fiyatlandı bankalarda. İşte makroekonomik değişiklikler, para politikası ile ilgili değişiklikler bankalarda fiyatlandı. Bu bankalar e, bunu fiyatladı. E, ama Temmuz'dan, Ağustos'tan sonra bankalar artık çok fiyatlayacağı bir şey kalmadı. Negatif fiyatlamaya başladı daha çok. Bu süreç bence devam edecek gibi. Ben şu anda bankalar yerine endeksteki reel sektörü tercih ederim. Portföylerde sınırlı miktarda banka bulundurulabilir. Şöyle bir hikaye olursa eğer, e, enflasyon geriledi, e, artık faiz indirim süreci başlayabilir Merkez Bankası'nın. Bu fiyatlanmaya başladığı zaman bankaların tekrardan ön plana çıkma olasılığı var. Ama şu anda kısa vadede bakarsak bankalar negatif ayrıştığını söyleyebilirim.
Özellikle e, emtia cephesinde biraz konuşalım. E, orada çünkü reel anlamda iyi getirileri konuşuyoruz. Fed'e ilişkin faiz indirimi beklentileri, tahvil faizlerinin gerilemesi, dolar endeksinde yüz puanlara kadar gerileyen bir tablo, dolardaki güç kaybı acaba ons altın nereye taşıyacak?
E, dolardaki güç kaybı ons altını yukarı çekti. Bir miktar A B D tahvil faizlerinde de e, gerileme gördük. O da ons altını yukarı doğru çekti. Ons altını en çok fiyatlanan unsur ons altında Fed'in faiz indirim beklentileri. E, büyük ölçüde fiyatlandı. Öyle söyleyebilirim. E, daha tabii bu devam edecek. iki bin yirmi beş yılında da Fed'in faiz indirmesi bekleniyor. E, bu sebepten dolayı altında daha yukarı yönlü alan var. Yani iki bin yedi yüz dolar belki daha yukarısını görme şansımız var. Ama şu anda hızlı bir yükseliş yaptı altın. E, iki bin beş yüz dolar üzerine hızlı bir şekilde geçti. Buradan bir düzeltme yapma, aşağı doğru düzeltme yapma ihtimalle göz önünde bulundurmak lazım. Buradan yani yüz dolar, iki yüz dolar gibi bir düzeltme yaparsa benim için sürpriz olmaz. İzlediğim seviye iki bin dört yüz altmış yetmiş seviyesi. Buraya kadar hareketler olabilir. Ancak buranın aşağısına kayarsa bir miktar satış baskısı altında e, görebiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum.
Arda Bey, çok teşekkür ediyoruz. Değerli yorumlarınızı paylaştığınız için ve kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.